Gerçekten çok güzel. Eline sağlık, eline sağlık. Eline sağlık. Üçüncünün kupasını vermek üzere Serkan Delici'yi davet ediyorum. Vedat kardeşim. Vedat. Ha, Selçuk. Ee, ikincinin kupasını vermek üzere Sayın e, Erol Armağan abimi davet ediyorum. Şampiyonumuzun kupasını vermek üzere Sayın Erol Baydemir abimizi davet ediyorum. Şimdi hep beraber güzel nereden alalım abi? Fotoğraf, toplu bir fotoğraf çıkalım. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ee, şurada toplanalım. Şu ortada toplanalım abi. Hadi buyurun. Şampiyonlar gelin. Topları tamam, topları ayarlayın. Siz de ha, aynen. Hadi beyler, Murat Bey. Şöyle geçelim. Herkes gelsin lütfen. Erkan Bey. Yaşar, hadi. Gel gel. Hadi. Ben ben şuradan geldim. Beyler, Mehmet, Murat. İçeriden çağırın arkadaşları. Mehmet, fotoğrafa geçin. Abi, Murat abi. Abi buyurun. Osman Bey, bu tarafa abi. Şöyle ben bir ilk önce kendimi göreyim. Ben her zaman onu yapıyorum da burada olmaz. Şurada ben. Yap yap. Yok yani. Yap şuraya yap. Şuraya. Her zaman normalde ya yere yatarım. Şuraya yap, şuraya. Şöyle, şuraya. Araya kupadan aradan beni çekersiniz.
Aşağıdaki çantayı.